Son günlerde dünyanın gündeminde Filistin meselesi var. 1970'lerde olduğu gibi İsrail karşıtlığı doğudan batıya bütün ülkelerde çığ gibi büyüyor. İlginç olan bu karşıtlık Amerika Birleşik Devletleri karşıtlığına dönüşüyor. Bir konuda adaletsizlik, zulüm, soykırım ihtimali ortaya çıktığında sadece tehdit altında olanlar değil de bütün halklar büyük devletlerin nasıl bir refleks gösterdiğine odaklanır. İsrail'de ortaya çıkan olağanüstü durum karşısında Amerika Birleşik Devletleri'nin yangına körükle gitmesi ve Avrupa Birliği ülkelerini kendi politikalarına mahkum etmesi dünyada büyük bir mutsuzluk ortaya çıkarttı. Avrupa Birliği ülkelerinde, İngiltere'de, Latin Amerika'da, Uzak Doğu'da, Afrika'da, Orta Doğu ülkelerinde, Türkiye'de, dünyanın dört bir yanında Gazze'de ortaya çıkan soykırım tehlikesine karşı yüz binler sokaklara döküldü. İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'ni protesto etti. Sivil kayıplara dönük tehdit ve travmaya dikkat çekti. Tepkiler çığ gibi büyüyor. Başta Sayın Erdoğan olmak üzere Rusya Devlet Başkanı Putin, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping 1967 sınırları baz alınmak kaydıyla iki devletli çözümü dillendirdi. Arap ülkelerinin tamamı bu siyasi çözüme olumlu bakıyor. 7-8 yaşlarında Filistinli bir çocuk yaralı halde çağın en siyasi cümlesini kurdu. Hepimizi öldürseler de İsrail kaybedecek. Bu yaşanan bütün süreçleri özetliyor. Aynı zamanda milyonlarca çocuğun ölümle burun buruna olduğunu da fotoğraflıyor. İki devletli çözüm ve Gazze katliamından vazgeçilmesi konusu Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri tarafından dillendirilmeye başlandı. Bu işin sonu ya iki devletli çözüme varır ya da İsrail 100 yıllık bir güvensizliği satın almış olur. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'yı Müslümanlar eliyle kuşatma fikrinin uygulandığı Yeşil Kuşak Harekatı'nın tam gaz ilerlediği günlerde ümmetçilik ve İslam devleti fikri İslam dünyasının belli başlı ülkelerinde sıkça tartışılan ümmetin birliği ile ilgili Sovyet Rusya modeline benzer bir özleme sahip olan idealist İslamcı gençler çoktu. Yeşil Kuşak Harekatı'nı ümmetin lehine ve kurgulayanların aleyhine en ustaca kullanan lider Necmettin Erbakan oldu. Tevhid akidesine bağlı nübüvvet anlayışında herhangi bir sapma, müsamaha göstermeden ehli sünnet ve cemaat usulüne uygun geniş bir kitleyi istikamet üzere tutarak dost düşman ayrımını titizlikle yaparak Türkiye'deki siyasal ve dini ortama ilkesel batı karşıtı bir duruş ile Büyük Türkiye'nin kalkınması, gelişmesi ve sanayileşmesi dahil dev bir Devlete dönüşmelerinin tohumlarını ekti. Bugün geldiğimiz noktada ümmetin birliğinin parçaların birleştirilmesinden ziyade güçlü ve nüfuzlu bir ülke etrafında toparlanmasıyla sağlanabileceğinin en çıkar yol olduğunu görmeye başladım. Milletler tarihte sahip oldukları kabiliyetlere tekrar erişirlermiş. Bu bağlamda Müslüman ülkelerde, Afrika ülkelerinde ve Latin Amerika'da Türkiye ile ilgili ilginç bir beklenti oluştu. Türkiye'nin kendi kalkınması, gelişmesi ve savunma sanayini yeniden kurması, bunları batıdan bağımsız olarak gerçekleştirmesi ve bu duruma liderlik eden Erdoğan'ın dengeli liderliği Türkiye'yi devletler ve halklar nezdinde bir umut haline getirdi. Türkiye'nin tarihsel bir misyonu vardı. Ekonomik olarak bu talebi karşılayacak gücü yoktu. Bugün bu misyonla güç buluşmak üzere. Türkiye'nin vesayeti tasfiye etmesi, siyasetini sömürge imparatorluğundan bağımsız hale getirmesi adım adım birçok Müslüman ülkede gerçekleşebilir. İsrail'in soykırım yapma tehlikesine karşı Erdoğan'ın diplomatik girişimleri içinde sadece Mısır'la yapılan görüşmelerin bile etkisini görmüş olduk. Osmanlı kadar güçlü bir Türkiye sadece bizim özlemimiz değil, dünyadaki bütün mazlumların özlemidir. Çünkü Türklerin bütün dinleri, kültürleri ve milletleri adalet ve merhametle yönetmeyi başarmış bir imparatorluk tecrübesi var. Batılılar 100 yıl topraklarımızı işgal etti. 100 yıl Osmanlı'yı, Türkleri, Arapları karalamaya devam ettiler. Bütün bu çabalar bu büyük milletin büyüme istidadını ortadan kaldırmadı. Osmanlı kadar güçlü bir Türkiye'ye hem Gazze'deki çocuğun, hem Türk dünyasının, hem de bütün mazlumların ihtiyacı var.